Evet arkadaşlar, aldık kuşlarımızı içeriye. Şimdi damızlık kuşlarımıza geçelim. İkinci videoda şunu anlatmak istiyordum arkadaşlar. İlk defa yavruyu aldınız, büyüttünüz, uçum yerine çıkaracaksınız. Bazı arkadaşlar var. Bantlıyor yavrularını arkadaşlar. Uçum yerine aldıkları zaman bantlıyorlar. Ben bantlama taraftarı değilim. Dün gördüğünüz videoyu izlediyseniz aldım. Direkt saldım. Kuşlar hiç kaçmadı. Şöyle karşıya gittiler. 2 tur 3 tur attılar. Geri geldiler. Ve kuşlarım alıştı eminim. Bu saatten sonra da hiçbir yere gitmeyecekler. Arkadaşlar biliyorum büyük kentlerde yaşıyorsunuz. Kuşlarınızı, yavrularınızı aldığınız gibi salarsanız kaçar ve bir daha bulama olasılığı çok yüksek. Ama sizlere nacizane önerim. Yavrunuzu aldınız, bakın şu yavru mesela alacağım onu da. Şimdi değil ama birkaç gün sonra şurada iyice kanatları güçlensinler. Yani uçup kalksınlar, şurada birazcık eğitimi alsınlar. Ondan sonra zaten alacağım yerine, yavruluk uçum yerine. Bakın beyazım var. 2 tane yavrum var burada. Bunların hepsi gidecek. Bakın şurada bir tane dumanlım var yavru. O da gidecek uçum yerine. Şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yavrularınız büyüdü, aldınız, götürdünüz hemen kanadını bantladınız ve alışsın diye şeye saldınız. Uçum yerine saldınız. Biliyorum sağda solda gidip uçuyor, kaçıyor. Hani büyük kentlerde yaşadığınız için gelmeme olasılığı çok yüksek. Ama arkadaşlar bu şekilde yapmayın, bantlamayın yani. Bantladığınız zaman sorun. Ben gözlemlediğim kadarıyla sorun arkadaşlar. Yapmayın, hayvanların kanatlarını incitmeyin. Yavru hayvan zaten. Hani hassas oluyor. O yüzden daha çok bırakın gezsin. Kümese koyun. Yani uçuracağınız yere alın. Kümese koyun arkadaşlar. Orada yemleyin. Hafif hafif dışarıya çıkarın, içeriye girsin. Hani kapısını açık bırakın. Sakın kaldırmayın. Hani şey yapmayın. Kendiniz çıkartmayın dışarıya. Fırlayıp gidecek diyorsunuz. Bırakın fırlayıp gitsin ama geri gelirse emin olun çok çok daha iyi geri geri gelmiş olacak. Ki gelir çok büyük ihtimal. İyi bir kuşsa, soyu iyi ise oradan anlarsınız zaten soyunun iyi olduğunu.
Mesela dumanlı olan, hani dün dumanlı kaçmıştı. Bayağı bir uçtu dışarıda. 10 dakikaya yakın dışarıda uçtu, şu karşıda, karşı şeylere gitti. İyi bir soy olmasaydı arkadaşlar, emin ol gelmeyecekti. Yani bir arkadaşın kümesine girecekti. İyi bir soy olmadığını anlayacaktınız. Hani ben öyle çoğunu anlıyorum zaten. Hani yavru iyi bir soy değilse kaçtığı zaman yerine bir daha gelmez. Ama bir daha yerine gelen kuş emin olun iyi soydur. Altı çalışan bir soydur. Emin olun. Kuş gelmesi gitmesi de güzel olur. Yani görürsünüz yani. Deneyimlerimi anlatıyorum ben sizlere sadece. Bu arada bunlar yavruları çıkmış. Dün bir tanesini gördüm. İkincisi acaba çıktı mı onu merak ediyorum. Kabuklarını göremiyorum ama çıkmışsa da hayırlısı olsun. Bunlara da yem atalım. Şöyle arkadaşlar. Bunları salmadığımız için ben şey atıyorum onlara. Hafif taş atıyorum çünkü yavruları var. Eritmesi lazım. Neyse birazdan atarım. Öteki yavru şeylerini de atarız. Arkadaşlar dediğim gibi kuşlarınızı bantlamayın. Bantladıkça hayvanların kanatları daha kötü olur. Uçumu daha sağlıklı sağlayamazsınız. Biraz önceki videoda kaçak var dedim ya arkadaşlar, bakın göstereyim. Siyah beyaz bir kuş. Bakın. Kaçak var dedim ya sizlere biraz önce. Leşkolarla uçuyor. Bakın geldi. Geri gidiyor. Dur. Bakın. Şuradan görebilirsiniz. Evet bakın gördünüz mü? Bilmiyorum. Leşkolarla uçuyor arkadaşlar burada. Biz umursamıyoruz. Yani ben kaçak varmış, göçek varmış, o varmış, bu varmış beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bakın çok güzel de bir siyah beyaz kuş uçuyor orada. Bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Şunu da açıklayayım arkadaşlar. Bakın ben burada dün akşam plastik yaktım.
Dün akşam plastik yaktım. Bu kapakları da yakarım birkaç gün sonraya. Neden yakıyorum arkadaşlar, onu da açıklayayım. Bakın benim buradan yani her yerden girme şansı çok yüksek malum hayvanın. Biliyorsunuz girdiği zaman bütün hepsi yok edecek hayvanın. Arkadaşlar eğer ki plastik yakarsanız plastiğin kokusuna gelmiyor o malum hayvan. Plastik burası koktukça uzak duruyor arkadaşlar. Gidebildiği kadar uzaklaşıyor plastikten. Korkuyor. Yani o şeyden istemiyor, onun kokusuna gelemiyor. O yüzden dışarıda bakan arkadaşlara sesleniyorum. Sağına soluna girdi, daha önce girdi, daha önce ne yapmamız gerektiğini bilmeyen arkadaşlara söylüyorum. Plastik yakın arkadaşlar. Plastik yakın, görün, anlayın ne demek istediğimi. O malum hayvan gelmez. Benim yaklaşık 5 senedir böyle. 5 senedir girme şansı o kadar çok yüksek ki bakın. Girme şansı o kadar çok yüksek ki. Hani çok şükür. Önce Allah'a emanet tabii ki. Öyle diyeyim. Ondan sonra hani yaptığımız şeylere güveniyoruz. Daha önce denedik. Başarılı olduk. O yüzden sizlere de söylüyorum. Sizler de yapın. Emin olun başarılı olacaksınız. Arkadaşlar plastik yakın. Yuvanızın sağında, solunda, her yerinde plastik yakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere.